Em, iki tane bir merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün şu oyun var ya, bu bu Melon diye bir oyun. Oyuna yeni güncelleme gelmiş. Az önce güncelledim. Bakalım nasıl bir güncelleme. Yalnız çalmıyorum ha o çocuktan ha. O çocuk o çocuğu görünce ben de bir bakayım dedim. Şimdi bakacağız. Başlıyorum. Uzun zamandır yüzümü göstermiyorum bu arada. Ee, yakında gösteririm. Bakın buraya store, store marketi buraya da getirmişler.
Ben de bakayım.
Şimdi eşyalara getirelim, geçiyoruz. Beraber. Bakın doğa, doğaya bir tane denemiştim. Yeni kılıçlar gelmiş. İlk önce kılıçlara bakmak istiyorum. Böyle kılıçlar. Şunun az önce gördünüz zaten. Oradaki gibi. Şu da yapışkanlaştırıyor. Görüyorsunuz. Onu da denedim. Bir deneyim dedim. Arkadaşlara gö- size gösteremedim ama. Şimdi hoppa. Bakın. Çıkmıyor. İmkansız. Bunun bitmesini bekleyeceksiniz. Bakın gitmeye başladı. Hadi bakalım. Şimdi sizle bunları deneyeceğiz sıra sıra. Tek tek. Şöyle birkaç tane adam çıkaracağım. İşimize yarasın diye. Çünkü neden olmasın. Şimdi ben kılıçları denemek istiyorum. Kılıçları sıra sıra çıkartayım. Bazılarını anlamadım. Şunları, şu şeyi anlamadım arkadaşlar, ne işe yaradığını.
İki orta bir sade.
Eğer o ne işe yarıyorsa merak ediyorum.
Efendim?
Şu şöyle şu balonlu var. Balonlunun ne işe yarar? Ya oğlum mal mısın? Neden eline alıyorsun ya? Pardon pardon, ağzımdan kaçtı, pardon. Ha şöyle ya. Hayır. Şöyle.
Toca boca.
Ece arkadaşlar. Şunu en sona saklayacağım. Bu süpürgeyi öyle bir merak ediyorum ki. Şunu da merak ediyorum. O yüzden en sona saklayacağım. Şimdi ilkinden başlayak. Hı.
Toca boca.
Oğlum.
İlk şu adamdan başlayak deneme için. Hem bak bu güzel. İlk favorim bu oldu şu an. Bunlarla video gelir arkadaşlar. Tamam. İlk favorim bu oldu. Ulan şeyi sildik yanlışlıkla. Şimdi buna bakacağız. Adam ölmedikçe deneyebiliriz ha. Bu adamlarda. Oğlum. Heh. Bak bu parlatıyor. Bu güzel ama. Oğlum niye siliyorum ben?
Hoca hoca.
Ha, gene öldürmedi. Bu yapıştırıyor zaten. Bunu denedik ama tekrardan deneyelim. Adamı yapıştırıyor ama. Aha. Vallahi yapıştırdı. Yalnız bu adam haşat oldu. Bunu da kullanamayacağız. O yüzden diğerine geçelim. Bu balon en merak ettiklerimden biri. Hem bak. İki adamı da balona çevirdi bak. Bu çok güzel. Bu balona çeviriyormuş. Patlayabiliyor mu? Bir dakika. Patlıyor, patlıyor. Yemin ederim patlıyor abi bu. Bu favorim. Şu anlık favorim.
Kendim işitmedim. Bana bir şey mi dedi?
Şimdi anan heh, bu adama denedik.
Orta hisade haydi mı?
Bu da o şeye benziyor ha. Şey var ya arkadaşlar.
Kendim işitmedim.
Em, neydi lan? Neyse arını golünü bitti gitti.
İki orta hisade.
Şimdi bak bu.
Haydi bana.
Hayır lan. Bu hayalete çeviriyor.
Kendim işitmedim.
Ne yapıyor oğlum bu?
Emir.
Çok güzelmiş bu ha.
Emir.
Yemin ederim çok güzel.
Emir.
Arkadaşlar bunlarla video gelir de bu bunu balona <laughs> çevirdi.
Emir.
Yemin ederim balona çevirdi arkadaşlar.
Emir. Emir.
Ya Ece bağırıp bağırıp duruyor arkadaşlar.
Arkadaşlar Emir bana gerizekalı dedi.
Ece şaka yapmayı bırak artık.
Evet arkadaşlar yemin ederim dedi Allah.
Bu herifin ruh lan ruhlarını bu ruhları ele geçiriyor herhalde.
Allah Kur'an çarpsın.
Evet. Asıl merak ettiğim konu bu. Aa bak bu e, tekrar düzeltiyor. Bu. Bu öldürüyor. Şimdi tekrardan şey deneyeceğim. O ruh şeyini. Şu herif lanetlenecek herhalde şimdi. Ece bir sus ya. Bakın.
Va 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 va.
Bakın. Böyle bir şey arkadaşlar. Oo bak bu kendi hareket neden ediyor kendi?
Arkadaşlar Emir
Bakın bunu beğendim ama yani arkadaşlar siz de beğenmeyeniniz yoktur.
Bro dıza dıza.
Bir dakika, buraya yeni şey geldi mi? Gelmemiş. Hmm, bak böyle şeyler gelmiş. Arabalara gelseydi keşke. Ona bak gelmiş sanırım.
Kim yüz yaşında, ben yüz.
Şunları yeni gör. Aa bak asıl konu bu. Geldi mi? Geldi. Tabii ki de geldi oğlum. Aa bak paylanço şeyleri gelmiştir oğlum. Yerine dur. Giy şunu. Dur lan. Yanlış çıkardım. Ha. Hayalet paylanço. Şuraya yeni şeyler geldi mi? Bir dakika. Buraya gelmemiş. Buraya gelmiş bak. Doğal felaket gelmiş.
Emir.
Buraya bunları ilk defa görüyorum. Yani gelmiş. Şimdi ilk önce de orada deprem vardı. Depremi deneyeceğim. Evlerimden hangisini çıkarsak? Şunu çıkarmak istiyorum. Bir dakika lan, o ne?
Oyun simgesi.
Bakın. Bir ilk başta detay fark ettim de. Depremi nasıl yaşatacağız ama? Etrafa mı dokunacağız? Bunu yavaşlatak, yavaştan izleyek bakalım ne oluyormuş. Bak sallan, sallan, sallatıyor.
Emir su.
Bakın.
Emir su.
Bir dakika arkadaşlar, bakın şimdi.
Arkadaşlar.
Bunu sallanıyor ama yıkılmıyor ki.
Arkadaşlar Emir su.
Yıkılmıyor, yemin ederim yıkılmıyor arkadaşlar. Çok mas.
İşitmedim. Bana bir şey miydi?
Lan hayvan gibi sallıyor da yıkmıyor. Bir seslendirme yapacağım şimdi, bekleyin. Yani etraf sallanıyor oğlum, bir şey yap. Ne yapayım, ne yapayım abi ya. Bir şeyle asıl sen yap bir şey. Oğlum deprem oluyor, farkında mısınız? Ya Allah. Oğlum ne oluyor lan? Lan lan geride gel, oradan patladı. Nerede oğlum bu? Ay! Oğlum ben de gidiyorum, Allah Allah'a emanet olun.
Mandana. Lan oğlum deprem oluyor kız. Yerin altına açsana ama. Yatıyorum oğlum, ne yapıyorum ben ya? Ne yapıyorsun sen? Dur. Lan oğlum kahve mi içiyorsun hala? Ne yapayım abi, kahveyi çok... Lan masayı kırdın. Ne yapacağız şimdi? Eğil. Lan neden eğilelim?
Emir seni çağırıyor.
Durun. Arkadaşlar tamam geldim. Şimdi deprem durdu. Deprem duruyormuş. Biz kendimiz gene durduruyoruz sandım. Bu arada altları ana götürdüm ya la. Hiçbir şey olmadı bu arada. Ben yıktım binayı. Kendi yıkılmadı. Dur, yeni doğal felaket. Bu yerde o değil. Yıldırım var. Hmm, hmm. Hayvan gibi vuruyor. Hmm. Elektrik çarpıyor bir de. Güm güm güm. Harini gördüm bitti gitti. Başka şey geldi mi acaba?
Yok oğlum.
Bunlara, bunları ben aldım zaten. Silahlara yeni bir şey gelmedi. Kılıçlara geldi, insanlara daha gelmedi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dakika lan. Sistem arayüzü ne demek? He, tabi az şimdi şarja takacağım tabletimi. Hepinizi çok seviyorum. on bir dakikalık bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.